Mesele salon Müslümanlığı değil ki. Birbirimizi nasihatlemiş oluruz o programlarda. Ama önemli olan İslam'ı yaşamak. Haram yemeği terk etmiyorsak, ailemize, çocuklarımıza, gelinimize, kaynanamıza zulmü bırakmıyorsak, hala millet burnundan kıl aldırmıyor. Akrabalar kopmuş durumda. Kimse kimseye yardım etmeye yanaşmıyor. Değerli kardeşlerim, bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber kardeşlerinden Lut peygamber, karısı kafirdi. Müslüman olmadı kadın ya. Lut peygamberin kavmini biliyorsunuz. Neydi? Erkeğin erkekle birbirine ilgi duyması. En çirkin ahlaksızlığı. Kardeşlerim, Allah çoluğumuzu, çocuğumuzu, nefislerimizi, nesillerimizi her türlü sapıklıktan korusun. Değerli kardeşlerim, Hazreti Lut diyor ki bak benim iki tane kızım var. İki melek gelmiş oğlan suretinde, erkek oğlan çocuğu gibi. O kavim de oğlan çocuğu düşkünü ya. Allah bütün bu hastalıklı ruhları Rabbim kahru perişan etsin. Hazreti Lut'a diyorlar ki o iki dünya güzeli böyle tüysüz, müysüz oğlanları bana vereceksin diyor. Halk toplanmış. Hazreti Lut diyor ki gelin kızlarımı size nikahlayayım. Kızımı birini birinize, birini birinize, kavim liderlerine. Yapmayın Allah'ın misafirlerini diyor. Yok diyorlar. Onlar helak olurken düşünebiliyor musunuz? Karısı da o kafirlerin içine karışıyor. Ya kocası peygamber, peygamber. Lut peygamberin karısı bu. Kocası diyor ki bak taş yağmaya başlayacak. Yerler gökler azapla dolacak. Kimse kurtulmayacak bu Sodom ve Gomorra halkı. Bu sapık toplum helak olacak. Gel diyor biz şu dağı aşmalıyız. O dağı git aşmak için kocası zorla getirdiği karısı iman olmayınca ne dersen et. Sonradan dökme suyla değirmen taşı dönmüyor. Kadın tuttu, arkada ne oluyor diye arkaya bir döndü, taş kesildi. Peygamber dedi ki kimse arkaya bakmayacak. Arkasına dönen helak olur. Karısı içinde kocasına karşı şüphesi var, imanı sakat, şüpheli bir iman. Merak etti, arkaya döndü, taş kesildi.
Kardeşlerim, Lut'un karısı cehenneme gitti. Nuh peygamberin hem oğlu hem karısı cehenneme düştü. Düşünebiliyor musunuz? Ne zor bir şey. Siz Nuh peygamber olacaksınız. Adem'den sonra insanlığın ikinci babası, karısı iman etmemiş ya. Oğlu, öz oğlu iman etmemiş babasına. Onun için ananız babanız namaz kılıyordu. Dedeniz hacıydı, müftüydü. Vallahi size hiçbir faydası olmaz. Mesele siz Allah yolunda ne kadar yürüyorsunuz? Namazlarınıza dikkat ediyor musunuz? Değerli kardeşlerim, helallere, haramlara dikkat ediyor muyuz? Allah'ım günahlara karşı bizleri koru ya Rabbi. Yeşil Cami, Arnavutköy Yeşil Cami müezzini, Kütahya Altıntaşlı aslen. Allah razı olsun. Hafızlığı memlekette mi, burada mı yaptınız hocam?
doksan yedi yılında hocam memlekette tamamladık.
Kütahya'da.
Kütahya'da.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Amin.
Hocalarınızdan da Allah razı olsun.
Amin.
Ana babanızdan da Allah ebediyen razı olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Allah çoluğumuza, çocuğumuza iman selameti versin.
Amin inşallah.
Değerli kardeşlerim, evet bu son bölümünde programımızın hem dua vaktimiz var burada. İstanbul'un fethini idrak ettiğimiz bugün de Fatih Sultan Hazretlerine ve askerine tabii dua edeceğiz. Ama şöyle konularımızı toparlayacak olursak, değerli kardeşlerim, e, Ebu Davud'dan nakletmiş kitapta e, bir hadis-i şerif çok ilgimi çekti. Cenab-ı Hak Cebrail aleyhisselama diyor ki, ben bir cennet yarattım, bir git bak bakalım cenneti, bir gör bakalım diyor. Ee, Hazreti Cebrail gidiyor cennete, cennetin önündeki cennete sokacak ameller de yazılıyor orada. İşte sadaka verirsen şuradan kolay geçersin, İşte birine yardım edersen, akrabayı ziyaret edersen, ailene iyilik edersen filan böyle cennetin, işte şu ibadeti yaparsan şuradan kolay girersin cennete, böyle cenneti kolaylaştıran şeyleri ve cennet nimetlerini görüyor. Cebrail geliyor Allah'a diyor ki, Rabbim bu cennet ne kadar güzel. Eğer bu cenneti haber verirsen kullara ve bu cennetin yollarını da öğretirse senin göndereceğin elçi peygamberler kullarına, ben zannediyorum ki insan neslinden cennete girmeyecek kimse kalmaz. Hiç kimse kafir olmaz. Hiç kimse zalim olmaz. Bu cennetin nimetlerini anlatılabilirse, cennette neler var, ne nimetler var kullar bilirse ve cennete giden yolları iyi öğretilirse kimse kafir olmaz. Kimse günaha düşmez.
Allah ikinci defa Cebrail'i bu sefer cehenneme gönderiyor. Bir de cehennem yarattım, git bak diyor. Cehenneme gidiyor, bir bakıyor ki cehennemin azabı korkunç. Artı cehenneme giden yollar hep nefsin arzuları. Haram, günah, kul hakkı, zalimlik, kötülük etmek, kalp kırmak, yalan söylemek, gıybet etmek, dedikodu etmek, insan öldürmek, kumar oynamak, zina etmek, faiz yemek, hep bunlar. Allah'ın tesettürüne uymamak, kadın olsun erkek olsun, tesettür, örtünme farzdır. Bütün bunları görüyor Cebrail. Diyor ki ya bunlar da nefsi hoşlandırıyor. İnsanın hoşuna gidiyor. Aman diyor bu yaz kız gününde kim diyor kapanacak diyor. İyi olsun. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Hazreti Cebrail Allah'ın yanına geliyor. Hadis-i şerifte diyor ki Allah'a, ya Rabbi, cehennemin yolunu öyle nefsin arzuladığı şeylerle doldurmuşsun ki zannederim cehenneme girmeyecek kul çok az olur. Hem cennete öyle diyor, hem cehenneme öyle diyor. Cehennemin yolunda insanın hoşuna giden öyle şeyler var ki, şimdi dedikodu ne kadar hoşumuza gidiyor değil mi? Televizyonların yarı programı dedikodu. Öyle mi? Dedikodu ya. Falan şunu öldürmüş, falan bunu etmiş, falan şöyle etmiş, falan vay vay gavur vay, görüyor musun bak nasıl sinsiymiş falan. Biz televizyon karşısında bir dedikodu dinleyerek kulağımıza eritilmiş ateş döküyoruz. İki, bir de müdahale edip taraf olup haklıyı haksızı kesin bilmediğimiz bir konuda günaha giriyoruz. Ne kadar tatlı geliyor oysa ki. Müslümana diyorsun ki ya gıybet etme bak. Arkasından konuşuyorsun. Gıybet değil ki diyor. Ben diyor bildiğimi söylüyorum diyor. Ya zaten bildiğini söylemen gıybet. Eğer bilmediğini söylesen iftira olur o. İnsanı bildiği bir şeyle aşağılaman, yok ya bizim gelin beceriksiz. Bir eli bir işe yakışmıyor. Bu gıybettir. Niye konuşuyorsun? Ama öyle diyor. Öyle de olsa böyle konuşma diyor Allah. İnsanın hoşuna gidiyor. Cebrail diyor ki zannederim ya Rabbi senin kullarından şu cehenneme girmeyecek kimse kalmaz herhalde diyor. Bir peygamberler kalır herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.